Neden buradaydı?
Nedim, bunu konuştuk. Gelmesi gerekiyordu ve geldi. Bir doktor olarak sana daha fazlasını söylemek zorunda değilim. Şimdi benim soruma geri dönelim. Cenk'le, kuzeninle çocukluğunuzdan bahsedelim.
Neden buradaydı?
Daha iyisin.
Sen benim doktorumsun. Cemre ile benim hakkımda konuşuyorsun ama ben ne konuştuğunu bilmiyorum.
Bilmen gerektiğini düşünseydim bilirdim. Şimdi lütfen artık bu konuyu kapatıp terapimize geri dönebilir miyiz? Konuşmamız gereken tek konu Cemre değil çünkü. Ben aslında aile ilişkilerinizden bahsetmek istiyorum. Mesela kuzeninden bahsetmek istiyorum. Nedim, seansımız bitmedi.
Benim için bitti.
Gitmedim. Oturdum seni bekledim.
Neden?
Çünkü lafının devamını getireceksin. Madem biliyorsun buraya neden geldiğimi, madem bu kadar eminsin. Söyle o zaman neden geldim?
Bence üstüme gelme.
Neden? Çok mu üzülürüm cevabını duyunca?
Sen mi? Sen üzülmezsin.
Nedim? Ne demek istediğini açık açık söyler misin?
Sen buraya kocan için geldin. Onun merak edip soramadıklarını öğrenebilmek için. Fedakar eş. Göz yaşartıcı.
Sen hatırlıyorsun.
Kocanla birlikte neyi hatırlamamdan bu kadar korktuğunuzu bilmiyorum. Ha, belki de bir kamp gecesinde yıldızların altında bana karanlıkta kalmış bir canavardan bahseden kızın anlattıklarını hatırlıyorumdur.